Orantı ifadeleri. Kesirlerde gördüğümüz çapraz çarpım buradaysa e, içler dışlar çarpımı olarak ifade edeceğiz. E, burada nasıl yapacağız ifadelerimiz var. Bu bir, iki, üç ifadelerinin doğru mu yanlış mı yazıldığını kontrol edeceğiz. Hemen başlayalım. A bölü B içler dışlar çarpımı, yani çapraz çarpım yaptığımızda on bir A eşittir sekiz çarpı B'ye oldu. Hemen birinci ifademizi kontrol edelim. sekiz bölü A eşittir on bir bölü B demiş. Hemen yapalım. İçler dışlardan burası sekiz çarpı B eşittir on bir çarpı A geldi. Evet, orantımıza eşit oldu. İkinci ifademizde içler dışlar yapıyorum. on bir çarpı sekiz eşittir A çarpı B. Burada aynı ifadeyi yakalayamadım. O zaman ikinci ifade yanlış. Üçüncü ifademize baktığımızda A artı B bölü B on dokuz bölü on bire eşit olduğunu söylemiş. Hemen içler dışlar yapabiliriz. Ya da şurada bir şey yakaladım. B bölü B var burada. Hemen ne yapıyorum? Parçalama işlemleri kesirlerde. A bölü B artı B bölü B eşittir on dokuz bölü on bir demiş. A bölü B bölü B neye eşit? bire. Ben A bölü B'nin ne olduğunu biliyorum. sekiz bölü on bir olduğunu biliyorum. sekiz bölü on bir artı bir eşittir on dokuz bölü on bir mi? Buraya on bir bölü on bir olarak yazabilirim. Topladığımızda evet, evet on dokuz bölü on bir geldi. O zaman bu da doğru. bir ve üç doğru. İkinci ifademiz yanlış olmuş oldu.